Hepinize merhaba arkadaşlar. Numerolojik olarak her geçen yılın bir anlamı, bir manası var. Eğitimlere katılan arkadaşlarım hesaplamaları biliyor. Hatta YouTube kanalımızı takip eden arkadaşlar için de evrensel yıl hesaplamayı anlatmıştık. Onunla ilgili videoyu da ekleyeceğiz burada hesaplamayı bilmeyenler için. Şimdi arkadaşlar evrensel olarak 2024 yılı 8'e tekabül eder. Yani 8 enerjisiyle titreşir. Ancak bugün anlatacağım konu yıl döngülerinden ziyade bu yıl kimler dikkat etsin? Çünkü her birimizin bir de kritik yılları dediğimiz değişim, dönüşüm, tekamül ettiği süreçleri var. İşte 2024 yılında hangi yılda doğanların tekamülü için bir basamak olacak? Bunlardan bahsedeceğiz ve bu bahsedeceğim kişiler lütfen bu yıl yaşayacakları olaylarda ne diyelim bir sınavda, bir imtihanda bir tekamül sürecinde olduklarının farkında olsunlar. Ve şimdi o doğum yıllarını söylüyorum. Arkadaşlar 1951 doğumlular. Onun öncesinde 1934 var ancak bayağı eski bir tarih olduğu için. 1951 doğumlular, 1967 doğumlular, 1990 doğumlular, 2009 doğumlular, 2020 doğumlular, yani henüz daha 4 yaşındaki çocuklarımız da şöyle söyleyeyim. Mesela 2020 yılında doğan çocuklarımız eğer kreşe gidiyorsa ya da bir bakıcısı varsa lütfen bunların takibinde olun. Veyahut anne baba ilişkileri olarak bizim evde yaşadıklarımız çocuklarımızı ne derece etkiliyor? Onların idrakinde olarak hareket edersek bu dönemde onların yaşayacağı olaylar ruhsal olarak da etkiliyor arkadaşlar. 2009 yılında doğanlar tam böyle 15 yaşlarında ergen çocuklarımız, onlar da yine okulda ilişkilerine, kız arkadaşları varsa, yani yeni yeni şey yaptıkları, ne diyelim ergenlikte biliyorsunuz hem bir sınava hazırlık süreci hem de duygusal olarak bir büyüme gelişme sürecinde çocuklarımız. Bu süreçte takibini yaparak bu yılın onlar için de biraz kritik olduğunu idrakinde olarak ilerleyebiliriz. Şimdi 1990'da doğanlar, onlar da yaklaşık 34 yaşındalar. Evet. 34 yaş da aslında 28 yaş Satürn döngüsüdür. Her insan hayatında bir dönüm noktasıdır. 34 yaşta olanlar için de belki hayatınızda yapacağınız bir değişim, bir mesleki değişim, Veyahut işte evliliğiniz, aileniz, yuvanızı yaşayacağınız bir olay sizin tekamülünüzde rol oynayacak arkadaşlar. 1967 doğumlular artık 57 yaşlarında biraz daha oturmuş. O yaşlarda da çoluk çocuğuyla sınanan belki de ya da yıllarca emek verdiği işiyle sınanan haller olabilir. Şimdi bu tarihlere dikkat edin diyorum. Bu tarihlerde doğanlar dikkat etsin diyorum. Bu illa kötü bir şey mi olacak Irmak Hocam derseniz hayır. Çünkü kişinin yaşantısına göre burada olumlu veya olumsuz olasılıklar var. Yani benim tekamül sürecimde şu ana kadar eteğimde neleri getirdim? Bunlar önemli ancak her birimizin dediğim gibi ruhsal olarak etkileneceği keyifli bir olay da olabilir. Öğrenmemiz için o an bize keyifsiz gelen olaylar da olabilir. Bu iki seçenek de var. Şimdi burada genel olarak konuştum arkadaşlar. Çünkü her birimizin doğum haritasında yani numerolojik doğum haritasında getirdiği o yıla özel şeyler var, enerjiler var. O nedenle her birimiz farklı farklı etkiler içerisinde olacağız. Şu anda hani detaylı size şu olacak, bu olacak diyemiyorum. Dediğim gibi bu biraz daha sizin özeliniz. Hatta özelin içinde de bir yere kadar söyleyebiliyoruz. O nedenle tekrar söylüyorum. 1951 doğumlular, 1967 doğumlular, 1990 doğumlular, 2009 doğumlular, 2020 doğumlular bu yıl hayatlarını değiştirip dönüştürecek olaylarla belki de bazılarınız yaşadı bile. Özellikle Ocak, Şubat, Mart doğumlular şu ana kadar bu sürece girdiler ve henüz daha o sürece girmeyen arkadaşlarımız da var. Bu dediğim süreç henüz bazılarımız için başlamadı. Başlayanlar da şu ana kadar yaşamış olanlar da aramızda var. Her birimizin bu tekamül sürecinde kolaylıkla ilerlemesi ve sevgiyle sağlıklı bir şekilde çıkabilmesine niyet edelim. Sevgilerimi sunuyorum arkadaşlar. Detaylı analiz yaptırmak isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. WhatsApp iletişim hatlarımız da var. Oradan ulaşabilirsiniz. Hepinize sevgilerimi iletiyorum. Görüşmek üzere. Hayırlı günler.